Evet, devam ediyoruz. Buraları biraz almamız gerekiyor. Biraz derin oldu çünkü. Burayı da yuvarlamamız gerekiyor. Allah. Allah. Evet. Herhalde bir insan yaşayabileceği en talihsiz olaylardan birini yaşadık şu an. Neyse, bozmuyoruz. Bozmuyoruz. Devam ediyoruz. Kurtarabilecek miyiz? Bakalım. Tabii böyle durumlar her zaman başımıza gelebiliyor biz diş hekimliği öğrencileri olarak. Şöyle her yerden bir daraltma işlemi yapacağız şimdi. Her yerden bir küçültme işlemi yapacağız. Şurayı da biraz daha derinleştireceğiz. Şöyle burayı da yuvarlayalım bakalım. Ne çıkacak ortaya bilmiyorum. Buralar böyle derin olmayacak arkadaşlar. Buraları böyle alacağız. Böyle bir derinlik istemiyor hocalar. Ben aslında bununla yapıyorum fossaları. Şununla. Bu daha rahat, daha kullanışlı fossa açarken. Buraları böyle bir temizleyelim bakalım. Şurayı böyle alalım. Şimdi şöyle bir şey var burada. Bir dakika.
Burada şöyle ortada bir hafif böyle bir şey olacak. Çıkıntı diye anlatabilirim size. Böyle burada bu ikisi böyle gidecek. Burada hafif bir çıkıntı olacak böyle. Şöyle bunu açabiliriz. Şurayı biraz daha almalıyız. Daha güzel görünecek. Bunu böyle açarak çıkıntıya verelim. Burası çok kalın oldu arkadaşlar. O yüzden aslında dişi şu an hala inceltebiliriz biraz. Yani buradaki fossayı o zaman daha güzel gösterebiliriz. Buradan inceltirsek dişi. Şöyle, o yüzden dişi bu taraftan bu şekilde bir inceltelim bakalım. Arkadaşlar bazen <laughs> böyle şeylerden korkmamak gerekiyor. Ben de buna çok alışığım. Neden bilmiyorum. Ben de bazen hiç korkmadığım için yanlış yapabiliyorum tabii ama yani bazen de öyle olmak gerekiyor. Şu an mesela bu dişi düzeltemeyebiliriz ama bakalım. Hayırlısı olsun diyelim. Ben şuraları biraz almak istiyorum yine. Çünkü geniş oldu birazcık. Şöyle almak istiyorum. Dişimi inceltmek istiyorum. Birazcık daha tüm boyutlardan. Hala istediğim gibi olmadı. Hı. Şimdi daha iyi. Şimdi bir de buraya tekrar fossayı düzelteceğiz.
Şimdi az önce açtığımız gibi tekrar bir açmamız lazım. Buradan böyle böyle çizelim. Böyle ve böyle. Bunları böyle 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 yaparak fossalarımızı açıyoruz. Açtıktan sonra bu keskin kısımları yuvarlatacağız arkadaşlar. Böyle, yani orayı öyle keskin bırakmayacağız. Buraları böyle alacağız önce. Güzelce alacağız. Temiz böyle güzel şeklini vereceğiz. Ondan sonra o e, şu duvar kısımlarını öyle duvar gibi bırakmayacağız. Yani buralar böyle sert bir şekilde inmeyecek. Oraları yumuşatacağız. Zaten şurası böyle en son birleşim gibi olacak. Burası mesela şu an çok kalın görünüyor. Onu düzelteceğiz. Böyle incelteceğiz. Bu şekilde. Burası da kalın. Burayı da böyle biraz inceltelim. Arkadaşlar yani yanlış yaptık diye e, hiçbir zaman pes etmeyin. Bunlar düzeltilebiliyor. Tabii çok büyük yanlışlar değilse. Mesela az önce kırılmıştı hatırlarsanız. Hayatınızda da aynı şekilde zaten yani her zaman doğruyu yapamazsınız. O yüzden yanlış yaptınız diye üzülmeyin. Her şerde bir hayır vardır muhakkak. Burayı daraltacağız.
Dediğim gibi buralar keskin kalmayacak. Hep böyle buraları böyle yuvarlayacağız bir kere. Böyle böyle yuvarlayacağız ki fossamız da yuvarlak görünsün. Fossamız diyorum, tüberkülümüz.
Yemeğin değil mi?
Hı hı. Burçak kitabını aldım bir tane.
Neyi?
Kitabını. Çok ağır, ağır bir kitabın vardı, onu aldım.
Ha. Sıkıntı yok. Hangisini aldın be?
Borçlar hukuku yazıyor.
He, borçlar okey. Bence.
Evet arkadaşlar, burayı böyle belli belirsiz bir çizgi gibi yapmamız gerekiyor. Bu şekilde. Buralar daha sivri olabilir ona nazaran. İşte bu kadar. Mezyal. Burası distal. Burayı biraz daha itebiliriz arkaya. Tekrar bakıyoruz son kez. Her şeyden emin oluyoruz. Mesela burayı biraz daha alabiliriz. Böyle en son kontrol etmeniz gerekiyor. Her taraftan bakmanız gerekiyor durumuna. Mesela ben burayı böyle beğenmedim. Tekrar o yüzden burayı bu şekilde düzelteceğim. Böyle daha şu an güzel geldi gözüme. Daha biraz daha alınabilir. Böyle. Yine mezyal distal bakıyoruz. Arkadaşlar şimdi burası mezyal. Dediğim gibi mezyali sivri yapıyoruz. Bu şekilde bırakacağım. Distalde biraz yuvarlayacağım. Böyle. Yuvarlayacağım, yuvarlayacağım, yuvarlayacağım.
İşte bu şekilde yuvarlayacağız distale. Distal tarafa burayı da eğim verelim. Yani oklüzel kısmın her yerinde bu eğimi görmemiz lazım. Bu şekilde bir eğim olması lazım. Zaten bu sivri bir diş yani. O yüzden bukkalde eğmemiz lazım şu anda. Yani orası ince olmalı. Öyle bir e, kalın bir kenarı yok. Posterior dişlerdeki gibi. Farkındayım <laughs> arkadaşlar, videomuz uzadı. Ee, buraları keseceğiz. Hızlandıracağız. Bir şeyler yapacağız. Bakalım. İnşallah. Burası daha böyle bir yüzey. Böyle ince bir yüzey olması gerek. Şu an daha güzel görünüyor zaten. Yani dişi olması gerektiği gibi yapınca zaten direkt güzelleşiyor arkadaşlar. Şöyle buraları yapalım. Bu arada ince yaptığımız için dikkat edin. Yani kırılmasın. Burayı böyle düz olması gerekiyor. Düz görünmesi gerekiyor. Bu şekilde. Şöyle. Burayı biraz daha yuvarlayabiliriz tekrardan. Daha yuvarlak şu anda. Buralarda biraz daha oyabiliriz. Dediğim gibi bu kuru eğimlerini de verelim. Bakalım. Evet. Şu an hazır arkadaşlar. Buraları temizleyebilirim tabii, şuraları sonra. Ee, yani biraz temizlenmesi gerekiyor. Onun dışında şu an ölçülerine uygun. Fossası bu şekilde olacak. Böyle. Distal tarafı, mezyal tarafı, mezyalden distale o eğim. Şurada gördüğünüz gibi şöyle eğimli. Ee, şuradan göstereyim. Mesela bunu aslında şu an düz.
Böyle bir eğimi var. Daha az da yapabilirsiniz bu eğimi. Daha fazla da. Daha fazlası zaten çok absürt durur muhtemelen. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, parlatmaları da yapıp fotoğraf ekleyebilirim. Teşekkür ederim izleyen herkese. Umarım siz de yaparsınız güzelce. Başınıza benim gibi kırılma gibi bir talihsiz bir olay gelmeden tabii. Kolay gelsin herkese.